Evet, kamp malzemelerimizi de hazırladık. Kampa gideceğim dostlarım. Haydi bakalım. Uzun zamandır da kampa gitmiyordum ya. Kampa gitmek bana ayrı bir hava verebilir dostlarım. Neyse, tabii ki de şehrimizin en iyi ormanında kamp yapacağım. Bakın buradaki ormanda yapacağım. Yani şehirde başka orman yok tabii ki. Buradaki ormanda yapacağım. Şuna bakın. Ay ne güzel ya. Haydi bakalım. Şimdi ormanda kamp yapalım. Hamburger. Bakın önce malzemelerimizi tanıtayım. Bakın ilk öncelikle bir tane halı. Gördüğünüz gibi bir tane halı. Bir tane sandalye oturmak için. Bir tane kamp çadırı. Bir tane de yatak. Tabii ki ben kamp çadırında yatmayacağım arkadaşlar. Dışarıda yatmak istiyorum, o yüzden tulumu aldım. Yani yatma tulumu ne artık bilmiyorum ama yani şu hamburgerleri de aldım. Aç kalmayayım yani. Haydi bakalım dostlarım, kamp yapmaya gidelim. Evet. Nerede yapsak? Nerede yapsak? Bakın burası çok uygun ya. Tamam. Şuraları falan temizleyelim. Yağmur da yağdı gördüğünüz gibi. Neyse birazdan kesilir zaten yağmur ya. Haydi bakalım şuraları temizleyelim. Hı? Kesildi. Yağmur hemen kesildi. Acayip ya. Yağmur hemen kesilmesi birazcık garip geldi bana. Neyse. Bu arada tişörtümü falan giydim gördüğünüz gibi dostlarım. Neyse. Şimdi şuraları hemen temizleyelim. Bu arada lütfen kanalımıza abone olup videolarımıza like atmayı unutmayın dostlarım. Ve videolarımızı paylaşmayı unutmayın. Lütfen ya. Lütfen arkadaşlar bunları yapın ya. Lütfen ya. Lütfen. Bu videolarımızda emek vardır. Lütfen ya. Evimde bakın buradan gözüküyor. Evimiz en azından yakın yani. Şunları şöyle temizleyelim. Şöyle. Atalım bunu buraya. Şunu kır. Tamam. Şimdi arkadaşlar çadırımızı şuraya kurduk. Burada bunu da buraya kurduk. Böyle şöyle yatarım bak, hatta bak. Oo rahatmış ya. Şöyle bakın yani bayağı bir rahat ya. Neyse tamam. Buraya sandalyemizi koyduk. Buraya da halıyı koyalım yani. Böyle yerde mi şey yapacağız? Oh mis gibi. Bakın ya böyle şey olur. Oh şöyle yatayım ya halının üzerine. Oh mis gibi. Dostlarım çok rahat ya. Harbi bayağı bir rahat ya. Çadırımız içinde böyle gördüğünüz gibi. Yemeklerimizi de böyle yeriz böylece. Hatta bak şunların hepsini şuraya bir atalım ya. Tamam çok güzel. Ya hatta bak bunları ne yapalım biliyor musunuz dostlarım? Şuraya ekelim ya bak. Çok tatlı durur var ya, bunlar burada çok tatlı durur. Tamam neyse arkadaşlar birazcık da bari ormanda hayvan falan avlasam mı ya? Hayvanları avlamak kötü bir şey, bunun farkındayım ama şurada bir tane inekçik var hatta bak. İnekçik ne yapıyorsun? İnekçik. Selamünaleyküm. O ne lan? Bismillahirrahmanirrahim. Şuradakiler ne ya? Allah Allah, gitsem bir baksam mı? O ne lan? Neyse gitmeyeceğim arkadaşlar. Orada bir şeyler var ama gitmek de istemiyorum ya. Merak da ediyorum açıkçası. Merak ediyorum evet ya, merak ediyorum. Evet arkadaşlar bir gidip baksam mı? Şunları bir at ya. Ne oradakiler ne acaba ya? Acaba yanıma silah falan mı alsaydım? <gasps> Orada bir şeyler var dostlarım. Dostlarım şuradaki ev ne? Orada bir ev gibi bir şey var. Harbi orada bir şey var dostlarım, ne yapacağım?
<gasps> Çok garip bir eve benziyor. Evet arkadaşlar, çok garip bir eve benziyor. Tahtalarla böyle kapamışlar gördüğünüz gibi. Burada kenarı. Aa! Acıttı lan. Çok kötü, bunlara yaklaşmamak gerekiyor. Örümcek ağlar var. Sarmaşıklar var. İçeride kimse var mı? İçeride birisi var. Aa, biri mi gördü acaba? Vampire benziyor dostlarım. Yüzümüzü böyle bir acayip. Ne yapacağım? Şöyle bir evin etrafına bakacağım. Açıkçası dostlarım çok merak ettim. Ya abi kampa geliyoruz kampa ama çok acayip şeyler yapıyorum. Yani acayip yerlere gelip duruyorum. Acaba hamburgeri mi yesem belki rahatlarım ya. Neyse boş yapmayalım. Girelim arkadaşlar eve bakalım bir. Haydi bakalım, kırdık. Şunu da kırdık. Oh. Merhabalar, siz kimsiniz acaba?
Gel yavrum, gel.
Neden geliyorum ki? Yani siz kimsiniz burada? Burada ne yapıyorsunuz?
Ben kimim biliyor musun?
Kimsiniz?
Ben vampirim.
Nasıl ya, siz vampir misiniz? Harbi doğru mu söylüyorsunuz yani? Bunlar ne yani? İksir şişeleri var yani. Benim sizinle konuşmam yasak.
Nedenmiş o?
Neden mi? Ya, boş verin, siz burada ne yapıyorsunuz?
Evladım iksir yapıyorum, hem de su iksiri. İçer misin bir tane?
Dostlarım sizce bir tane iksir mi içsem? Yani nasıl bir iksir bu?
Çok iyileştirici, böyle çok sağlıklı bir iksir.
Peki içerim, olur yani. Yapın yapın ya, içerim hemen.
Tamam yapıyorum, bekle. Al evladım, iksiri yaptım.
Hı, tamam arkadaşlar, yapmış gördüğünüz gibi iksiri. Bakalım içelim ya. Tamam sağ olun.
Evladım bir daha gelme. Sana yemek yapayım, onları ye.
Tamam tamam ya. Ne acayip kişi ya bu, Allah Allah. Neyse şunları şuraya at ya, at. Arkadaşlar gördünüz mü? Ama benim bu iksiri içsem mi ya? Nasıl bir iksir? Çok da merak ediyorum. Neyse ben de kamp alanına gideyim dostlarım. Şuna bak ya. İksir verdi. Acaba içsem mi? Acaba içsem mi? Ne iksiri bu acaba, ne? Neyse içelim dostlarım, çok merak ettim. Haydi bakalım. Hoppa! Aa, bu da lan! Lan başım dönmeye başladı. Hayır. Ne bu? Zehir iksiri miydi? Hayır. <laughs> Hayır. Yardım edin. <laughs> Aa, kafam. Ay ne oluyor ya? Şöyle bir kalkayım yerden. Hop. Ne oluyor ya? Lan bana ne oldu? Bu kıyafet ne? Oğlum ben vampir mi oldum yoksa? Şu kıyafetime, kılığıma, porsuma bak, ne oldu? Az önce ben bir iksir içmiştim. Evet, bu iksirden içmiştim. Ne oldu ya bana? Bir vampir mi, büyücü mü artık bana bir iksir vermişti, onu içmiştim. Ve ben böyle bir şeye dönüştüm. Ve Canım acayip bir şekilde kan istiyor. Çok açım ya, canım kan istiyor. Kan verin bana. Kan verin bana dedim size, kan. Bu kan mı? Hayır, bunların hiçbiri kan değil ya. Canım çok kan istiyor, çok kan. Dostlarım ben ne yapacağım? Vampire dönüştüm ve kanı, yani canım çok acayip kan istiyor ya. Bana kan verin, bana kan verin. Yeter ya. Evet, şuradaki markette birisi olabilir ve onun kanını emebilirim. Evet, burada birisi var, evet markette. Merhaba. Sizin şöyle bir yanınıza yaklaşayım. Gelin buraya. Evet. Kanınızı emdim. Evet. Başka kişilerin kanını emeceğim. Tamam ya, şöyle doydum sayılır ama canım daha çok kan istiyor. Daha çok kan istiyor. Dostlarım var ya, sizin bile kanınızı emebilirim yani. <laughs> Vampirim ben ya, vampirim. Bana daha çok insan, daha çok kan istiyorum. Daha çok. Canım çok istiyor. Acaba şuralarda birileri var mıdır ki? Yok sanırım ya. Kimse yok burada. Başka birilerinin kanını emmek istiyorum ya. Yeter ya. Canım istiyor ya. Şöyle bir etrafta dolaşayım, başka kimin. Bunların suda ne işi var ya? Bunların kanı olmaz. İnsan kanı istiyorum. İnsan kanı. İstiyorum insan kanı. Aa, yok kimse. Neyse. Ben de bari ne yapsam ne yapsam ya, ne yapsam ya. Daha çok kan, daha çok kan. Evet, orada birisi var. Merhaba polis amca. Gel buraya. Evet, polis amcanın da kanını emdim. Doydum galiba. Neyse dostlarım, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Lütfen kanalımıza abone olup videolarımıza like atmayın. Ah! Başım da ağrıyor ama neyse, sizleri çok çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Neyse bari ben de bayağı bir kişinin kanını emeyim ya. Gene karnım acıktı.